Şehit Şehit Hak Bekir Kavi Metin e, Şehit Hak Bekir Kavi Metin e, Vali Habit Musi Mübde Muhit Muhyi Müllit e, Hay Kayyum Vacit, Macit Vahid, Samet Kadir e, Muktedir Muktedir mukaddim, mulahir, ee, evvel, evvel, ahir, zahir, batın, vali, mütali, ber, tevap, ee, tevap, sonra müktedir, müntekim, müntekim, ee, afı, rauf, afif. Melikil Mülk. malikül Mülk. E, Zülcelal ve E, ga, şey, Mukset Cami Ganiç. E, Cami. Mani, ay muni, Mani, ee, sonra bah, dar, Dar, ha. Star, Nafi, Nur, e, Hadi, Bedir, e, Bedir, Baki, Varis, e, Varis, Reşit, Reşit Sabur.